Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak Tayfun Gürsoy Parkı'nda çevre düzenlemesi ve aydınlatma çalışmalarımızı tamamladık. Tayfun Gürsoy Parkı mevcut sahil bandı boyunca dokuz yüz metre taş duvar ve tahkimat, beş bin altı yüz metrekare beton plak ve iç yollarda da on sekiz bin metrekare begonit kaldırım kaplanması, mevcut fuar alanına yaklaşık üç bin metrekare asfalt kaplama ve spor sahaları çizimi, çocuk oyun alanı zeminine yaklaşık iki bin metrekare kauçuk döşenmesi işlemleri tamamlanmıştır. Tüm park içinde aydınlatma işleri için yüz yirmi dört adet dört metre, kırk iki adet sekiz metre boyunda aydınlatma direği montajı yapılmıştır.
Öncelikle mahallemize, elimize yakışan bir Tayfun Gürsoy Parkı, ışıl ışıl. Daha önce karanlık, insanlar gezerken biraz sıkıntı yaşıyorlardı ama şu anda ışıl ışıl ve günün şu saatinde bile insanlar rahatlıkla sporunu yapabiliyor, yürüyüş yapabiliyor. Işıl ışıl bir e, Tayfun Gürsoy Parkımız oldu. A'dan Z'ye emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Altınordu ilçemizin en büyük parkı Tayfun Gürsoy Parkı'nı daha modern ve daha estetik bir görünüme kavuşturduk. Burada yeşil alandan yürüyüş yollarına, kent mobilyalarından çocuk oyun alanlarına ve aydınlatmaya kadar ömrünü tamamlamış her alanı sil baştan yenileyerek günümüz koşullarına uygun hale getirdik. Gençlerimiz için basketbol ve voleybol gibi sporların yapılabileceği çok amaçlı dört adet saha hazırladık. Aynı zamanda geleneksel oyunların haricinde satranç alanları da yaptık. Yapılan bu çalışmalarla birlikte Tayfun Gürsoy Parkı çocuklar, gençler ve yetişkinler için daha cazip, daha fonksiyonel ve daha sevimli bir mekan haline gelmiş oldu. Böylece Ordu'da hayata geçirdiğimiz yatırımlarımızla sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da dikkat çeken örnek bir il olmaya devam ediyoruz.